Ulan ben fıtık olduğumu biliyordum. Yaptırdım, gittim dedim bir gün başta sakatlandım. Yalan, 3 gündür yatıyorum.
Ya sakatlık olursa bir şey demiyoruz zaman.
Hayır ama yani ne olduğunu bilmiyorsun. Boyun mu ağrıyor diyorsun, MR'a sokuyor. Fıtıkmış ya diyor, tamam diyor.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Yalnız o bu değil de bir kişi eksik çıktığımız maçta adamlar gerçekten bizi yenmek istememiş. Ben bugün onu anladım.
Tabii tabii ya.
Evet.
Kaç kere uzaktan vurdular abi o maçta adamlar. Kaç kere hem de. Biz şaşırdık zaten 6 kişi nasıl berabere kaldık yani adamlar.
Ben anlamışım ya.
Ben kendi kendime şaşırdım ama.
Ama biz geçen hafta rahat değil de iyi yendik ama. Ama geçen haftaki kaleci de çok kötüydü.
Geçen hafta birader. Geçen haftaki. Abi bu hafta kaleci daha iyiydi. Bizim vurduğumuz hepsini aldı adamlar. Hepsini çıkardı.
Bu haftaki kaleci farkları vardı.
Bir şey söyleyeceğim. Ya kenar yumuşak bıraksın. Her şekilde gol olacak. Topa bam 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 üstüne.
Abiciğim rakip kalecinin gol attığı bir maçtan bahsediyoruz.
Oğlum penaltı ama ya. Ben her maçta değil. Döndü geldi değil mi? Döndü geldi doğru.
Oyun içinde attı ama.
Doğru.
Akan oyunu.
Tabii tabii. Sonuç olarak doğru söylüyor evet.
Akan oyunu.
İğrenç bir maç ama.
Neyse haftaya
İğrenç maç.
Futbolun mantığı o şekilde ya.
hesap veririz.
Ben eve girip ağlayacağım, utanırım. Böyle maç mı olur amına koyayım?
YouTube'dan otur bir daha bir daha izle. Nerede yanlış yaptın?
Asla bu anı silmek istiyorum.
Kendini böyle kaydığını görürsün birkaç kere.
Bu anı silmek istiyorum.
Bozdur. Bende 30 lira mı ne var?
Kanka bunu vereyim mi ben? 75'i. Belki burada bozuk bulursun. Bak şu 75 benim al.
Abi 5 varken geri gelip almış
75.
Tamam. Tamam bak. Ver bana 25.
5 var. Doğru. Soyuna bak.
<laughs> Ama 20 pandemiden sonra 20 ile başladık ama.
Ellerine sağlık.
Abi iyi akşamlar. Ayağınıza sağlık. Kaçıyorum ben.
Emacım görüşürüz.
Dikkat edin kendinize. Görüşürüz. Kral iyi akşamlar.
Bir hafta görüşmeyelim.
Bir şey diyeceğim, okeydeki gibi kazananın ısmarlaması gerekmiyor mu?
Kazanalım.
Tabii canım, hem
Kim topluyor? Kim topluyor?
Ben gidiyorum daha sevişeceğim, kendinize bakın.
Yarın uğrayacağım.
Yarın öyle.
Anlat.
Hasan'ım yapmaz. 75 oldu.
75 mi bıraktın?
Ne bırakayım?
Ha?
Yok, ona vereceğim.
Ha 25 vereceğim sana.
Şey,
25 mi verdin? Tamam.
ayakkabı ne kadar?
Ayakkabıyı oraya soracağım birader.
En son ben 40 liraya aldım da zam gelmiştir belki.
Ayakkabı ne kadar?
Hocam, ayakkabı ne kadar? 40.
40 lira.
Aa hayret, zam yapmamış.
Bak.
Ona ayrı gider verirsin ya. Kasalar da zamlarda.
Tamam dur.
Ona ayrı gider verirsin.
Şey Fatih. Şu 25'e vereyim. Şunu da vereyim. 50 ver bana. 200 vermiş oluyorum. 50 ver bana. Zorbayla beraber.
Adama 50 ver. Sen az önce şey parası verdin
Ha.
100 verdim mi?
mi?
Hayır. Tamam şimdi aha.
Ha zorbayla bir oldu. Ayakkabı?
Öyle.
Ha tamam, ayakkabı da verdim. Sen ayakkabı. Ben ayakkabı da orada sandım lan.
Aslında Enes bugün hepimizin yerine vermesi lazım abi. Ya Enes versene şu çorabı yıkatıp geleceğim ama.
Abi
Özellikle çok İsrail maça başladı. Allah Allah.
Ben.
Keşke sahaya girelim.
Bu nasıl bir yer amına koyayım? Bir haftadan beri geçmedi.
Keşke haber etseydin. Nerede içeride?
25.
Yok. 5 dakika giderdim.
900 yaptılar sadece.
Son depar olur senin içinde. Pof diye alır giderim.
Ben halı sahaya asla.
Tövbeli miyiz? Tövbeli miyiz?
Tövbeli değilim. Karşıyım.
Karşı. Ne için?
Aha Hasan oyuna geçmiş.
Aynen.
Direkt parayı verin.
Doğru. At ararsın ya bir dakika. Şurada sakatlanmayan bir tane adam yok.
Ya Mehmet parmağından ameliyat oldu, bizim takım kaptanı.
Hiç kimse yok. Yok.
Berk vardı.
Emin ol, eminim yok.
Dizinden sakatlandı. Batu eski oyuncu. Diz gene onun döndü. 3 sakat var şu an.